Yayında devam ederken.
Şu anda tam olarak gelemeyenler var. İşte bize katılamayanlar var. Masuaku ve Muleka şu anda şeyde.
Muleka.
Sayıs geldi ama bir sıkıntısı var. Bakacağız ona.
Hocam Tayyip
Yorgun gelenler var. Ömer Kolay gibi. Yeni idmana çıkan Rusya gibi dün vardı. Tayyip gibi. Yani 5-6 oyuncumuzun da durumu bu. Ama
Nasıl hocam Tayyip'in durumu? Tayyip çünkü sakat.
Bugün idmana katılacak. Bakacağız durumuna. Yani değerlendireceğiz şu anda.
Sayıs'ta ciddi bir sıkıntı var mı hocam?
Ciddi veya değil, yarına bakacağız yani. Çünkü bugün geldi, hem yorgun hem ağrıları var. Yarına bakacağız. Diğerlerine bakacağız. Sizin bir sıkıntınız yok inşallah.
Hocam
Canınızın sağlığı hocam.
Allah sağlık versin. Görüşürüz.
Amin cümlemize. Sağ olun başkanım.
Beşiktaş Teknik Direktörü Şenol Güneş de antrenmanda
Ümraniye Nevzat Demir Tesislerinden herkese merhabalar. Teknik direktör Şenol Güneş'in sürpriz bir ziyareti oldu. Basın
Olacak. İlk
Evet, bu arada kameraman arkadaşım Mert Barhan antrenmandan görüntüleri aktarırken biz de derbi öncesinde Fenerbahçe Beşiktaş derbi öncesindeki derbi
Beşiktaş'ta
Siyah beyaz
o bize
gözlemlerimizi yorumlayacağız.
Hatta bu sene başında
Bugün hem Ghezzal'ın açıklamalarından sonra hem teknik direktör Şenol Güneş'in açıklamalarından sonra kafamda değişik isimler var mı 11 ile alakalı, yoksa dün verdiğim 11'e
Ligin ilk
Abi çift kale yapacaklar.
Emre ile geldik buraya idmana.
Ya bir sus oğlum.
İsmail
Kanka Emre ile idmana geldik. Bir yağmur yağıyor. Şarıl şarıl.
Fakat Jesus'un sağ kenarında olsun olmasın. Biz bugün, daha doğrusu bu pazar derbide sadece Ghezzal'ı, Aboubakar'ı ya da Valencia'yı konuşmuyoruz. Biz aslında hocaların
Pür neşe senin deyiminle. <laughs> Hem Somandıra hem bugün Nevzat Demir gerçekten iki tesiste de futbolcuların gayet derbiye hazır, motive bir şekilde hazırlandıklarını